Merhaba. Bugün senin için özel olarak topladığımız kaynaklara Balkan tarihinin o çok hareketli dönemine yani 250 ile 1453 arasına odaklanan bazı soru soruları ve cevaplarına bakacağız.
Evet.
Amacımız da bu yoğun bilgiden en kritik noktaları, böyle en ilginç detayları çekip çıkarmak. Yani bu karmaşık dönemi biraz daha hap bilgiye dönüştürmek. Ben soruları soracağım.
Hı hı.
Uzmanımız da bu soruları elimizdeki kaynakların ışığında cevaplayacak. Hazırsan hadi başlayalım.
Başlayalım. Bu soru cevap formatı bence de ilginç olacak. Yani belirli olaylara, kilit isimlere, dönemin dinamiklerine böyle doğrudan odaklanmamızı sağlıyor.
Aynen.
Bu sorular aslında hani o dönemin olmazsa olmaz bilgilerini işaret ediyor. Bu yolculukta Roma'nın son zamanlarından Bizans'a, işte büyük göçlerden yeni devletlerin kuruluşuna kadar yani geniş bir alanı bu sorularla tarayacağız.
Harika. O zaman gelsin ilk soru. Kaynaklar Roma döneminde Balkanlarda stratejik olarak acayip önemli bir şehirden bahsediyor. Hatta öyle ki kim bölgeye hakim olmak istese ilk orayı almaya çalışmış. Bu şehir hangisiydi? Neden bu kadar önemliydi?
O şehir Sirmium, Sava Nehri kıyısında, bugünkü Sremska Mitrovica civarında. Roma burayı çok önemli bir askeri üs olarak kullanmış.
Hmm.
Önemi şuradan geliyor. Balkanlar hem Doğu hem Batı Roma arasında köprü gibi. Bir de sürekli farklı kavimler ya geçiyor ya yerleşmeye çalışıyor.
Evet.
Dolayısıyla Sirmium gibi yerler bölgenin kontrolü için hayati. Hatta kaynaklarda 2. Konstantin'in 350'lerde burada önemli konsiller topladığı bile yazıyor. Yani sadece askeri değil, aynen siyasi ve idari bir ağırlığı da var.
Siyasi de yani.
O yüzden Gotlar, Hunlar, Avarlar hepsinin hedefi olmuş olması çok doğal yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Bölgenin kalbi gibi bir yer o zaman. Peki Roma'nın idari yapısına dair ne gibi sorular var? Mesela şu meşhur Tetrarkiya yani dörtlü yönetim. O dönemde Balkanların çoğu kime verilmişti? Veya daha sonra İmparator Valentinas Doğu kanadını kime emanet etmişti?
Şimdi Tetrarkiya döneminde yani Diokletianus'un imparatorluğu dörde böldüğü sistemde Balkanların aslan payı ki buna Makedonya, Yunanistan, Dalmatya, Panonya, Trakya, Moezya falan dahil Kaiser rütbesindeki Galerius'a düşmüş.
Vay canına.
Bu bile Balkanların o zamanki önemini ve yönetmenin ne kadar zor olduğunu gösteriyor aslında. Daha sonraki bir dönemde İmparator Valentinus, imparatorluğun doğusunu, Trakya'da dahil, yönetmesi için kardeşi Valens'i Augustus olarak atamış. Yani tam yetkili imparator.
Hı hı.
Bu tür paylaşımlar, atamalar, yani devasa imparatorluğu idare etmenin ve özellikle de o sürekli tehdit altındaki sınırları korumanın zorluğunu gösteriyor bize.
Bir de İmparator Hadrianus'la ilgili bir soru vardı. Onun Balkanlarda kurduğu önemli bir şehirden bahsediyor kaynaklar.
Evet, o da Edirne, yani Hadrianopolis.
Ha, Edirne.
Kaynaklara göre Hadrianus o bilinen meşhur seyahatlerinden birinde bu şehrin kurulmasını sağlamış. Bu da Roma'nın Balkanlardaki kalıcı izlerinden biri işte. Hem bölgenin imarına verilen önemi gösteriyor, hem de imparatorların bizzat ilgilendiğini.
Güzel örnekmiş gerçekten. Roma dönemi böyle. Peki sonra? Kavimler göçüyle birlikte Balkanlar tam bir kazan gibi kaynamaya başlıyor herhalde.
Hem de nasıl?
Kaynaklardaki sorular özellikle Hunlar, Avarlar, Slavlar, Bulgarlar bunlar üzerine yoğunlaşıyor. Hunlarla başlayalım mı? Onlarla ilgili hangi kilit bilgiler var bu sorularda?
Bunlar deyince tabii akla ilk Atilla geliyor ama kaynaklar başka isimleri ve olayları da ön plana çıkarıyor. Mesela 2. Theodosius döneminin başlarında, yani 5. yüzyılın ilk çeyreğinde, Bizans'ı Balkanlarda ilk ciddi sıkıştıran Hun lideri olarak Ulduz'un adı geçiyor.
Ulduz, evet.
Sonra 422 yılında Makedonya ve Trakya'yı da içine alan büyük bir Balkan seferi düzenleyen Hun Hakanı olarak Rua'nın ismi var. Hatta ilginç bir not, başka bir kaynak aynı sefer için Atilla diyor. Bu tür küçük farklılıklar olabiliyor tabii kaynaklarda.
Olabilir, evet.
Atilla'nın o meşhur 1. Balkan seferinin tarihi ise net, 441-442. Bir de şu Margus Anlaşması var.
Evet, o önemli.
Kaynaklar bu anlaşmanın doğrudan Rua ve 2. Theodosius arasında imzalanmadığını ima ediyor. Yani belki de daha alt düzey yetkililer, elçiler aracılığıyla yapılmış bir anlaşma bu. Bu detay bile ilginç aslında. Dönemin diplomasisini gösteriyor.
Hakikaten ilginç bir detaymış bu Margus Antlaşması. Peki ya Avarlar ve Slavlar? Onlar da Balkanların hem nüfus yapısını hem siyasetini çok etkilemişler. Sorular onların Bizans'la ilişkileri hakkında ne diyor?
Avarlar ve Slavlar genelde birlikte anılıyor kaynaklarda. Bizans için hem ciddi bir tehdit olmuşlar hem de bazen kontrol edilmesi gereken unsurlar. Şöyle özetleyeyim kaynaklardan çıkanları.
Tamam.
En çarpıcı olaylardan biri Avarların Sasanilerle birleşip 626'da İstanbul'u kuşatması.
O büyük kuşatma.
Aynen. Kaynaklar kuşatmanın başarısız olduğunu ve İmparator Herakleos'un o sırada başkentte olmadığını özellikle not düşmüş. Hatta Avarlara giden Bizans elçisinin adı Athanasius diye spesifik bilgi bile var. Yani Bizans bayağı zor bir dönemden geçiyor.
Zor zamanlar.
Yine Herakleos'la ilgili gergin bir anı daha var. İmparator Marmara Ereğlisi'ne yani Perintos'a Avar Hakanı'yla görüşmeye gidiyor ama az kalsın orada esir düşüyormuş.
Ciddi misin?
Evet, bu olay bile tek başına Bizans-Avar ilişkilerinin ne kadar hassas olduğunu gösteriyor. Sonra kaynaklar Slavların Balkanlara yayılmasında Avarların rolü olduğunu vurguluyor. Belki Avar baskısı itti Slavları güneye, belki birlikte hareket ettiler. Bu dinamik önemli.
Hı.
Slavlar Balkanlarda ilk ne zaman görülmüş sorusunun cevabı da var. İmparator Anastasios dönemi. Yani kabaca 500'lerin başları. Bölgenin etnik yapısı değişmeye başlıyor işte o zamanlar.
Tamam.
Bir de Bizans'ın Slavlarla başa çıkma yöntemine bir örnek. 7. yüzyıl sonlarında İmparator II. Justinianos, Balkanlardaki bazı Slav gruplarını alıp Doğu Anadolu'daki Opsikyon temasına yerleştirmiş.
Ha, enteresan bir strateji.
Yani hem nüfus kontrolü hem de belki potansiyel asker kaynağı yaratma çabası.
Anladım. Gelelim Bulgarlara. Balkan tarihinde onlarsız bir sayfa düşünülemez herhalde. Kaynaklar onların sahneye çıkışını ve Bizans'la o inişli çıkışlı ilişkilerini nasıl anlatıyor?
Bulgarlar gerçekten de Bizans'ın hem en büyük dertlerinden biri olmuş hem de bazen müttefiki. Çok kilit bir rol oynamışlar. Sorulardan çıkan önemli noktalar şunlar.
Dinliyorum.
Asparuh liderliğindeki grup Hazar baskısı yüzünden 670'ler civarı Tuna boylarına geliyor. Hatta kaynaklarda Kubrat Han ölünce oğlu Bayan'ın Hazar egemenliğine girdiği, Asparuh'un batıya gittiği detayı var. Yani Bulgar grupları farklı yollar izlemiş ve kritik tarih 681 Tuna Bulgar Devleti resmen kuruluyor. Bu, Balkanlarda kalıcı ve güçlü yeni bir oyuncu demek. Hatta Asparuh'la savaşan Bizans İmparatoru'nun 4. Konstantinos olduğu da belirtiliyor.
Evet.
Daha önceki dönemlerde de Bulgarlar Bizans'ı zorlamış ama İmparator Anastasios'u Balkanlarda en çok uğraştıran Türk kavmi Bulgarlarmış. Anastasios'un İstanbul'u korumak için o meşhur uzun suru yaptırması da muhtemelen bu Bulgar akınlarıyla alakalı.
Mantıklı.
1. Justinianus'un da Bulgar akınlarına karşı ilginç bir taktiği varmış. Onları birbirine düşürmek. Klasik Bizans yani, böl ve yönet. Hatta 552'de devlete saldıran Bulgar lider olarak Kinal ya da Zebergan ismi geçiyor.
Vay be.
Tervel Han dönemi ise farklı bir sayfa açıyor ilişkilerde. Tahttan indirilen İmparator II. Justinianos'a tahtını geri alması için yardım ediyor.
İnanılmaz.
Bu olayla ilk resmi siyasi temas kuruluyor. Kaynaklar Tervel'in genelde Bizans'a sadık kaldığını, hatta Arapların İstanbul kuşatmasında Bizans'a yardım bile ettiğini söylüyor. 711 sonrası yapılan anlaşmada bu ittifakı perçinlemiş.
İlişkiler değişiyor yani.
Sonra Krum Han dönemi geliyor ki bu dönem bayağı savaşlarla dolu. İmparator 1. Niforos'a karşı savaşmış. Hatta daha önce 6. Konstantin zamanında Kardam liderliğindeki Bulgarlar Markella'yı Muharebesi'nde Bizans'ı yenmişler. Yani askeri olarak ciddiler. Kurum'un halefinin Malamir olduğu bilgisi de var. Bir de ilginç bir düzeltme var kaynaklarda. 5. Valyon zamanında yapılan 30 yıllık barış anlaşması Kurum zamanında değil, onun ölümünden sonra yapılmış.
Detaylar önemli tabii.
Omurtak Han döneminde ise tablo biraz farklı. Bulgar nüfusu azalıyor, Slav nüfusu artıyor, Macarlar ve Franklarla mücadele ediliyor. Ama en önemlisi Hristiyanlık Omurtak zamanında henüz resmi din değil.
Ne zaman oluyor peki?
İşte o büyük değişim Boris Han zamanında. Kaynaklar net olarak Bulgarların Boris zamanında Hristiyanlığı kabul ettiğini belirtiyor. Bu, Bulgar kimliği ve devlet için tam bir dönüm noktası.
Çok önemli bir olay.
Zaman atlayıp 2. Bulgar Devleti'ne gelirsek, Petro ve Asen kardeşler 1185 veya 1187'de iki tarihte geçiyor, bu devleti kuruyorlar.
Hı hı.
Ve son olarak çok ilginç bir diplomatik manevra var. Bulgar çarı Kaloyan, 4. Haçlı Seferi sonrası Haçlıların elindeki İstanbul'u almak için önce İznik'teki Bizanslılarla Theodoros Laskaris veya Ioannes Vatatezes ile ittifak kuruyor ama sonra vazgeçip Haçlıların yanında yer alıyor.
Evet.
Bu bile dönemin siyasetinin ne kadar kaygan bir zeminde ilerlediğini gösteriyor.
İnanılmaz gerçekten. Bulgarlar başlı başına bir inceleme konusu. Peki ya Bizans'ın kendi içindeki sıkıntılar? Kaynaklarda Thomas ve Leon Tornikos isyanlarından bahsediliyor. Bu iç mücadeleler hakkında ne öğreniyoruz?
Evet, Bizans sadece dışarıyla değil, kendi içiyle de sürekli uğraşmış. Bu iki isyan öne çıkan örnekler.
Evet.
İsyanı bayağı büyükmüş. İlginç olan bu isyanın bastırılmasında Bulgar Hanı Omurtak Bizans'a yani İmparator II. Mikail'e yardım etmiş.
Bulgar yardımıyla mı bastırılmış?
Aynen, isyan başarısız olmuş ama bir Bulgar hanının Bizans iç işlerine bu kadar karışması Omurtak dönemi ilişkilerinin ilginçliğini gösteriyor.
Çok ilginç.
Diğeri de Edirne'de büyümüş Leon Tornikos'un isyanı. İmparator 9. Konstantinos Monomahos döneminde çıkmış ama o da başarısız olmuş.
Bu tür isyanlar işte imparatorluğun farklı bölgelerindeki memnuniyetsizlikleri, merkezi otoriteye karşı çıkışları gösteriyor. Başarısız olmaları da Bizans devlet mekanizmasının hala işlediğini gösteriyor tabii.
Anlaşıldı. Yani Bizans bir yandan iç isyanlarla uğraşırken bir yandan da sürekli yeni dış tehditler kapıda. Normanlar, Peçenekler, Kumanlar, Oğuzlar, Ruslar. Kaynaklar bu grupların Balkanlardaki rolleri hakkında ne diyor? Adeta bir milletler geçidi gibiymiş o dönem Balkanlar.
Kesinlikle öyle. Bizans sanki bir mıknatıs gibi bu grupları çekmiş ya da onlarla mecburen yüzleşmiş. Sorulardan çıkanlar şöyle.
Merakla bekliyorum.
Normanlar, özellikle Güney İtalya'dan gelip Balkanlara göz dikmişler. Liderleri Robert Guiscard, İmparator 1. Alexios Komnenos'u bayağı uğraştırmış, 1081'de kilit liman Drac'ı ele geçirmişler. Epiros, Teselya, Makedonya, Selanik civarında ilerlemişler. Kaynaklardan birinde ilginç bir yorum var. Normanların imparatorluğu ele geçirme niyeti yoktu deniyor ama bu biraz tartışmalı olabilir.
Olabilir, evet.
Hı hı. Alexios Komnenos ancak 1085'te durdurabilmiş bu akını. Daha sonra Sicilya'daki Norman kralı 2. Roger da 1147'de Bizans'a saldırmış. 1. Alexios ile 1. Haçlı Seferi liderlerinden Norman Bohemond arasında yapılan Devol Antlaşması da bu karmaşık Norman-Bizans ilişkilerinde önemli bir belge.
Hı hı.
Peçenekler. Bunlar da Karadeniz'in kuzeyinden gelen ve Bizans'ın başını çok ağrıtan bir Türk kavmi. 8. Konstantinos zamanında 1026'da Tuna'yı geçip tehdit etmeye başlamışlar. Ioannes Komnenos zamanında 1122'de ise Trakya ve Makedonya'yı yağmalamışlar ama imparatorun bizzat katıldığı seferle büyük yenilgiye uğramışlar. Ama Peçeneklere karşı en büyük Bizans zaferi 1091'deki Levonyon Savaşı.
Levonyon, evet.
Bu savaşta Peçeneklerin neredeyse kökü kazınmış deniyor. Bir de şu detay önemli. İzmir'deki Türk Beyi Çaka Bey, İstanbul'u kuşatma planları yaparken Peçeneklerle ittifak kurmuş.
Oo, ilginç bir bağlantı.
Evet, farklı Türk gruplarının Bizans'a karşı ortak hareket edebildiğini gösteriyor.
Doğru. Peki Kumanlar?
Kumanlar, Kıpçaklar. Onlar da Peçeneklerden sonra sahneye çıkmışlar. 1. Alexios Komnenos'un onlarla ilişkisi biraz garip. Önce Peçeneklere karşı onlardan yardım istemiş, sonra işler değişince onlarla savaşmış ve 1094'te yenmiş.
Tam Bizans politikası.
Aynen. Oğuzlar, Uzlar. Onların Balkanlara gelişi ise İmparator Konstantinos Dukas zamanına 1064-65 civarı denk geliyor ve Kuman baskısı yüzünden olduğu belirtiliyor.
Anladım.
Ruslar, Karadeniz üzerinden onlar da Bizans'la temas kurmuşlar ama pek dostane değil. 1043'te İstanbul'a saldırmışlar. Daha önceki bir dönemde ise tam tersi. Rus Kinezi Sviatoslav, Bulgarlara karşı İmparator II. Nikeforos'a yardım etmiş.
Vay canına, düşmanımın düşmanı dostumdur durumu yani.
Tam olarak o. Bizans bu politikayı çok iyi kullanmış.
Gerçekten inanılmaz bir aktör çeşitliliği var bölgede. Peki ya Haçlı seferleri? Bu seferlerin Balkanlardan geçmesi ya da bölgeyi hedef alması nasıl yansıyor bu soru cevaplara? Özellikle 4. Haçlı Seferi büyük bir kırılma yaratmış olmalı.
Hem de nasıl? Haçlı seferleri Balkanlar ve Bizans için oyunun kurallarını tamamen değiştirmiş. Kaynaklardaki yansımaları şöyle özetleyebilirim.
Lütfen.
Birinci Haçlı Seferi 1096-1099. Başta Bizans yardım istiyor ama gelen ordularla, özellikle o hırslı Norman lider Bohemond gibi figürlerle İmparator Alexios Komnenos arasında ciddi sorunlar çıkıyor. Kaynaklar, Bohemond'un bu yüzden Bizans'tan ayrılıp Antakya'ya yöneldiğini belirtiyor. Bu, Haçlı Bizans ilişkilerindeki o güvensizliğin ilk işareti gibi.
Evet, gergin başlangıç.
İkinci Haçlı Seferi 1147-1149, Alman Kralı 3. Konrad ve Fransız Kralı 7. Louis, devasa ordularıyla Balkanlar üzerinden İstanbul'a geliyor. Bu geçişler bile Bizans için büyük bir lojistik ve siyasi dert demekti yani.
Tabii canım, o kadar orduyu ağırlamak.
Üçüncü Haçlı Seferi 1189-1192. Bu sefer de Alman İmparatoru Friedrich Barbarossa'nın ordusu Balkanlardan geçerken Bizans'ı bayağı tehdit etmiş. Unutmayalım, bu sefer Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs alması üzerine düzenlenmişti ve Barbarossa'nın ordusu çok güçlüydü. Bizans bayağı tırsmış olmalı.
Korkmuşlardır tabii.
Ve 4. Haçlı Seferi 1202-1204. İşte bu Bizans için tam bir felaket. Sefer amacından sapıyor ve Haçlılar 1204'te Konstantinopolis'i yani İstanbul'u ele geçiriyor.
İnanılmaz bir olay.
Kaynaklar bu işgal sonrası kurulan Latin İmparatorluğu'nun ilk hükümdarının Flandr Kontu Baudouin olduğunu belirtiyor. İşin ilginç yanı, seferin rotasının değişmesinde Venedik doçu Enrico Dandolo'nun rolü çok büyükmüş. Haçlıları, Venedik'in rakibi olan Adriyatik'teki Zara şehrini kuşatmaya ikna ediyor.
Paranın gücü mü diyelim?
Belki de. Sonrası malum, İstanbul düşüyor, Bizans İmparatorluğu parçalanıyor ve İznik, Trabzon gibi Bizans ardıl devletleri ortaya çıkıyor. Mesela Epiros despotluğunu Mihail Angelos kuruyor.
Dördüncü Haçlı Seferi gerçekten de tarihin akışını değiştirmiş anlaşılan. Peki bu parçalanma, bu kaos ortamında Sırpların durumu neydi? Kaynaklar onların yükselişi hakkında ne gibi ipuçları veriyor?
Sırplar da bu dönemde özellikle 12. yüzyıldan itibaren Balkan siyasetinde ağırlığını hissettirmeye başlayan bir güç olarak karşımıza çıkıyor. Kaynaktaki sorular şu noktalara işaret ediyor.
Evet.
Rasica, Sırp devletinin kurucusu ve ilk büyük lideri olarak 1. Stefan Nemanja'nın adı geçiyor. Onun döneminde devletin sınırları Zeta'dan Adriyatik kıyılarına kadar genişlemiş. Yani Sırp devletleşmesinin temelleri atılıyor.
Hı hı.
Oğlu 2. Stefan Nemanja ise daha da önemli bir adım atmış. Kaynaklara göre ilk kez kral, Sırpça kralç ünvanını kullanan Sırp lider o. Ayrıca çok stratejik bir hamleyle İstanbul Latinlerin elindeyken İznik'e kaçmış olan Ortodoks Patriklikle iyi ilişkiler kurup 1219'da Sırbistan için bağımsız bir başpiskoposluk kurulmasını sağlamış.
Bu çok önemli bir adım olmalı.
Kesinlikle Sırp kimliğinin hem siyasi hem de dini olarak güçlenmesi demek bu. Tabi Bizans'la ilişkileri hep iyi olmamış. İmparator Ioannes Komnenos'un 1208'de Sırplara karşı sefere çıkmasının nedeni, Sırpların Bizans'la yaptıkları anlaşmaları bozup Macarlarla ittifak kurarak Bizans topraklarına akınlar düzenlemesi olarak gösteriliyor.
Anladım. Bağımsızlık arayışı yani.
Aynen, hem Sırpların bağımsızlık arayışını hem de Bizans'ın bölgedeki hakimiyetini koruma çabasını gösteriyor bu tür olaylar.
Gerçekten de bu sorular ve cevaplar üzerinden gidince Balkan tarihinin 250-1453 arasındaki o 1200 yıllık kesiti ne kadar dinamik, ne kadar katmanlı ve mücadele doluymuş, değil mi? Roma mirası, kavimlerin o bitmek bilmeyen göçleri, Bizans'ın varoluş mücadelesi, yeni devletlerin doğuşu, iç çekişmeler, dış istilalar, Haçlı seferleri, inanılmaz bir dönem.
Kesinlikle öyle. Bu soru-cevap formatı belki bize böyle akıcı, kesintisiz bir hikaye anlatmıyor ama dönemin önemli aktörlerini, imparatorlar, hanlar, krallar, dönüm noktası olan savaşları, Markellay, Levonyon gibi, kritik anlaşmaları, Margus, Devol gibi ve büyük dönüşümleri, Tuna Bulgar Devleti'nin kuruluşu, Hristiyanlığın yayılması, 1204 sonrası parçalanma gibi zihnimize adeta kazıyor.
Evet, evet.
Farklı kavimlerin, Hunlar, Avarlar, Slavlar, Bulgarlar, Peçenekler, Kumanlar, Oğuzlar, Normanlar, Ruslar ve siyasi güçlerin Roma, Bizans, Sasaniler, Hazarlar, Haçlılar, Sırplar, Venedik bu dar alandaki o inanılmaz etkileşimi ve sürekli değişen güç dengeleri bu formatla bile çok net görünüyor bence.
Bugün senin için derlenen bu sınav soruları ve cevapları üzerinden Balkan tarihinin 250-1453 arası dönemine hızlı ama yoğun bir yolculuk yaptık gerçekten.
Sirmium'un stratejik öneminden Avarların İstanbul kuşatmasına, Asparhun Tuna Bulgar Devleti'ni kurmasından Kurumhan'ın savaşlarına, Thomas isyanından Normanların Dıraç'ı almasına, Peçeneklerin Levunyon'daki yenilgisinden 4. Haçlı Seferi'nin o yıkan etkisine ve Sırpların bağlısız kiliselerini kurmasına kadar pek çok önemli detaya değindik. Umarız bu özel inceleme, bu karmaşık ama büyüleyici dönemi daha iyi anlamana yardımcı olmuştur.
Evet, bu sorular bize tarihin sadece büyük anlatılardan ibaret olmadığını, aynı zamanda bu tür spesifik bilgilerle kilit olaylar ve kişiler üzerinden de okunabileceğini hatırlattı. Her bir soru aslında daha büyük bir yapbozun önemli bir parçasını aydınlatıyor sanki.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra senin aklında kalan ve belki de dinleyicimizin de üzerinde biraz kafa yorabileceği bir nokta, bir soru ne olurdu?
Belki de şu soruyu sormak anlamlı olabilir. Yüzyıllar boyunca bu kadar farklı etnik grubun, dinin, kültürün, siyasi gücün bir arada yaşadığı, etkileştiği ve çoğu zaman da çatıştığı bu Balkan coğrafyası, bu inanılmaz çeşitliliği ve aynı zamanda bu derin çatışma mirasını sonraki yüzyıllara, hatta bugüne nasıl taşıdı?
Güzel soru.
Yani incelediğimiz bu yaklaşık 1200 yıllık dönemin 250-1453 bıraktığı o katmanlı etnik, dini ve siyasi izler günümüz Balkanlarını anlamak için bize ne gibi anahtarlar sunuyor? İşte bu kaynakların doğrudan cevaplamadığı ama bu incelemenin zeminini oluşturduğu üzerine düşünmeye değer bir soru bence.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer harika bir nokta. Bu derinlemesine incelememizi burada sonlandırıyoruz o zaman. Bir sonraki keşfimizde buluşmak üzere.
Bu podcast Auzef ders kitabı kaynak alınarak Hasan Zambak tarafından hazırlanmıştır. Başarılar dilerim.